Her zaman durmak yok, yola devam. Liderimiz her daim Recep Tayyip Erdoğan. Hakkın yolunda bir tek eğildin eğiliriz. Milletin hizmetinde seninle beraberiz.
İşte Şanlıurfa, işte Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Hür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
otuz bir Mart şimdiden Şanlıurfa için, Türkiye için hayırlı olsun. Yerel yönetimlerde de inşallah merkezi yönetim olarak yerel yönetimimizle el ele verecek ve Zeynel Abidin kardeşimizle beraber Ankara el ele vererek bu yolda yürüyeceğiz.
Hazır mıyız? İşte milletimizin hizmetkarı geliyor. Anadolu'nun yiğit evladı geliyor. Birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı geliyor. İşte Şanlıurfa'nın gururu Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor. İşte Şanlıurfa, işte milletimizin hizmetkarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Aşkımı sevgiliye,
İşte Cumhurbaşkanımız ve işte gerçek belediyecilik için yola çıkan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Zeynel Abidin Beyazgül.
Hiç endişe etmeyin. Dimdik ayaktayız, ayakta olacağız.
Gençlere bak gençlere. Ne diyor? Ne kırmızı gül, ne kara gül. Sadece beyaz gül. Maşallah. Şanlıurfa'ya katkı verecek isimlerle otuz bir Mart'ta sizlerin huzuruna çıkmaya çalıştık. Hazır mıyız? otuz bir Mart'ta Türkiye Yüzyılı şehirleri için hazır mıyız? otuz bir Mart'ta Türkiye Yüzyılı şehirleri için kararlı mıyız? otuz bir Mart'ta Şanlıurfa'mızı Türkiye Yüzyılı hizmetleriyle taçlandırıyor muyuz? Bunun için seçim gününe kadar kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Seçim akşamı Türkiye haritasını Cumhur İttifakı'nın renkleriyle boyamaya var mıyız? Kendimiz ve evlatlarımız için huzurlu, mutlu, müreffeh bir geleceğin kapılarını beraberce açmaya var mıyız? Büyük ve güçlü Türkiye vizyonumuza sıkı sıkıya sahip çıkmaya var mıyız? İşte bizim gönlümüzün sultanı Şanlıurfa budur.
İşte Türkiye sevdalısı lider, işte hazırız ve kararlıyız diyen Şanlıurfa'nın ilçe belediye başkan adayları ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Zeynel Abidin Beyazgül.
Burası tarihin sıfır noktası. Burası peygamberler şehri. Burası tarımın, turizmin, gastronominin, müziğin, bilimin şehri. Bu şehrimiz Cumhurbaşkanımızı gönülden sevdi. Cumhurbaşkanımız da bu şehri gönülden sevdi. Durmak yok, yola devam diyerek azim ve gayret ile Şanlıurfa'nın hayallerindeki tüm projeleri birer birer gerçekleştireceğiz. otuz bir Mart akşamı Cumhurbaşkanımıza en büyük hediyemiz Cumhur İttifakı'nın on üç belediyesini ve Büyükşehir Belediyesi'ni büyük farkla kazanmak olacaktır.